İnanılmaz bir gelişme. Gerçekten çok sıcak haberler var Orta Doğu'dan. Tansiyon öyle bir noktada ki yani resmen patlamak üzere diyebiliriz.
Evet, son saatlerde gelen bilgiler gerçekten çok çarpıcı.
Aynen öyle. Elimize ulaşan bilgilere göre biliyorsunuz 10 gündür bir İran-İsrail savaşı sürüyordu.
Hı hı.
İşte bu savaşa Amerika Birleşik Devletleri resmen ve fiilen dahil olmuş durumda. Sakın bir yere ayrılmayın. Hemen videomuzu beğenin, kanalımıza da abone olun çünkü bütün detayları şimdi konuşacağız.
Evet, gelen ana bilgi ABD'nin İran'ın nükleer tesislerini vurduğu yönünde.
Hangi tesisler bunlar? 3 tane kilit nokta var sanırım.
Evet, öne çıkanlar Fordo, Natanz ve İsfahan. Bunlar İran'ın nükleer programının kalbi sayılan yerler.
Ve işin ilginç yanı ABD Başkanı Trump saldırıyı bizzat duyurmuş. Sosyal medyadan mı?
Aynen öyle. Sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı. Hatta Fordo tesisi için artık yok gibi çok kesin bir ifade kullanmış.
Artık yok. Bu çok iddialı.
Çok iddialı ve arkasından da bir çağrı ve uyarı geliyor. İran'a diyor ki savaşa son verin. Yoksa diyor bundan sonraki saldırılar çok daha ağır olacak. Yani hem bir barış çağrısı hem de ciddi bir tehdit var.
Yani hem sopa hem havuç politikası gibi bir durum. Peki bu saldırılarda ne tür silahlar kullanılmış, özellikle Fordo için?
Evet, orası önemli çünkü Fordo biliyorsunuz dağın içine gömülü çok korunaklı bir tesis.
Hı hı.
Edinilen bilgilere göre burası için B-2 hayalet bombardıman uçakları kullanılmış, hani şu radara yakalanmayanlardan.
Evet.
Ve özel mühimmatlar, sığınak delici olarak bilinen bombalar. Yani hedef orayı tamamen kullanılamaz hale getirmek anlaşılan.
Anladım. Diğer tesisler peki? Natanz ve İsfahan?
Oralar içinse Tomahawk füzelerinin kullanıldığı bilgisi var. Bunlar da çok etkili ama belki Fordo'daki kadar özel bir hedefleme gerektirmeyen silahlar.
Ve bütün bunlar İsrail'le koordineli mi yapılmış?
Evet, bu bilgi de vurgulanıyor. Saldırıların İsrail yönetimiyle tam bir koordinasyon içinde gerçekleştirildiği belirtiliyor.
Peki, Pentagon ne diyor bu işe? Onların resmi açıklaması nasıl?
Pentagon tarafı hedefin bir rejim değişikliği olmadığını özellikle belirtiyor. Yani İran yönetimini devirme amacı yokmuş.
Amaç neymiş peki?
Asıl amaç İran'ın nükleer silah geliştirme kapasitesini, yani nükleer programını tamamen yok etmek.
Tamamen.
Evet, tamamen yok etmek diyorlar ve hatta bu hedefe ulaşıldığını da iddia ediyorlar. Bu da çok önemli bir iddia tabii.
Trump'ın İran'ın saldırmaya cesareti yok gibi bir lafı da vardı sanırım.
Evet, o ifadede Pentagon açıklamalarında yankı bulmuş. Yani bir yandan biz işimizi bitirdik mesajı veriliyor, diğer yandan da İran'a karşı bir psikolojik üstünlük kurulmaya çalışılıyor gibi.
Ancak siz de dediniz ya bölge çok sıcak. Bu saldırılar olurken başka olaylar da olmuş. İran'dan gelen haberler var mı?
Var, evet. Mesela İran'ın Buşehr kentinde, hani o nükleer santralin olduğu yer, patlama sesleri duyulduğu bilgisi var. Henüz ne olduğu tam net değil ama zamanlama manidar.
Tam da ABD saldırılarıyla aynı zamanda.
Evet. Ve hemen hemen aynı sıralarda İsrail diyor ki, İran bize füze attı, 27 kişi yaralandı. Bunun üzerine de İsrail, İran'ın batısına yeni saldırılar başlattığını duyuruyor.
Yani ABD ben nükleeri vurdum bitti derken İsrail ile İran arasında çatışma devam ediyor. Bu nasıl iş?
İşte bu durumu çok katmanlı hale getiriyor. Yani ABD'nin kendi hedefine ulaştığını söylemesi, sahadaki diğer gerilimleri bitirmiyor anlaşılan.
Bu arada gerçekten gelişmeler baş döndürücü. Takipte kalmak için lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Bir de İranlı Bakan Arakçi'nin İstanbul'dan ABD saldırılarına çok sert tepki verdiği bilgisi var. Yani İran tarafı da sessiz kalmayacak gibi duruyor. Biz tabii burada olan biteni, gelen bilgileri aktarıyoruz. Herhangi bir tarafı desteklemek gibi bir amacımız yok. Sadece durumu olduğu gibi size yansıtmaya çalışıyoruz.
O zaman şöyle bir özetleyelim. ABD'nin doğrudan İran'ın nükleer tesislerini vurmasıyla İran-İsrail savaşında yepyeni ve açıkçası çok daha tehlikeli bir sayfa açıldı.
Kesinlikle. Nükleer tesislerin vurulması ve hele ki tamamen yok edildiği iddiası çıtayı çok farklı bir yere taşıyor.
Peki bundan sonra ne olur? Bu en kritik soru belki de.
İşte tam da burada düşünmek lazım. Bir yanda nükleer program bitti iddiası ve barış çağrıları var, diğer yanda devam eden karşılıklı saldırılar, sert açıklamalar.
Hı hı.
Bu durum, yani bu kadar gerilim varken yapılan barış çağrısı, acaba gerçekten bir yatışmaya mı işaret ediyor, yoksa bu kontrolün iyice kaybedileceği daha büyük bir tırmanışın habercisi mi? Bu sorunun cevabı önümüzdeki günlerde belli olacak gibi.
Biz de gelişmeleri an be an takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Bu önemli analizi ve son dakika gelişmelerini kaçırmamak için videomuzu beğendiğinizden ve kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun lütfen. Bir sonraki değerlendirmemizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.